Gel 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 gel. Ay, kıyamam, kaçamadı da. Sen şaka yapıyorsun. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu videoda Roblox'tayız ve Roblox'ta Murder oynuyoruz. Bakalım bu bölümde Egemen <laughs> hayata küsmüş gibi yerde oturuyor. Bakalım bu bölümde neler olacak arkadaşlar. Siz bu oyunu çok sevdiniz. Bu serimizin 3. videosu mu 4. videosu mu ben bile şu an şaşırdım. Onu da hatırlayamadım. O kadar çok sevdiniz. Abla gelir misin demiş. Gelirim. Evet geliyorum. Nereye gidiyoruz? Ew gizli. Ew o ne ya? Gizli yere gireceğiz. Evet şöyle bir bekleme yapmayalım. Heh. Koca kafamı sokabildim <laughs> sonunda o duvardan. Geldim şimdi ise. Abla beni tanıdın mı demiş Dego isimli arkadaşımız. Evet tanıdığım, ismini bilmiyorum ama yani kendi ismini bilmiyorum ama o Dego ismim çok tanıdık geldi. Hatırlıyorum hepinize. Şimdi bu kim yazmış Ege, ben vallahi bilmiyorum. Aha. Şimdi yeni bölümümüz başlayacak. Bu arada eğer bu videoda, bu oyunda 1000 altın biriktirebilirsem pet alacağım. Pet almak çok istiyorum. Herkesin, birçok kişinin kedisi var, petisi var. Benim neden yok? Evet, güzelce dansımızı da ediyoruz. Yeni bölüme başlamadan önce, geçmeden önce mutlaka başarılı olmamız gerekiyor. Çünkü ben para kasıyorum. <laughs> Egemen 69. level'da. Kelebek 99, Dego 142. Abla Ankara'nın bağları demiş. <laughs> Gerçekten de bence de yani. Yani ben bu kadar level'ları yüksek insanların yanında kendi level'ımı söylemeye utandım gerçekten. Evet. Oo, murder. Katil oldum ben. Ben katil oldum. Anam. Çok severim katil olmayı. Evet. Kelebek. Neyse onu okumasam da olur. Küfürmüş. Şimdi. Allah <laughs> kendim de korktum. Sesten korktum. Son sese vermişim sesi çünkü bilgisayarın <laughs> sesini. Çok şapşık bir insan olduğum doğrudur arkadaşlar. Şimdi evet, bir de bir indirdik vallahi. Ama o küfür eden arkadaş şimdi bana da küfür etmesin onu öldürürse. <laughs> Çok komedi olurdu. Şimdi insanlar varken bıçağı çıkartmayacağım. Böyle tek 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 yerlerde yakalarsam. Mesela şunu indirelim, şunu indirelim. Şuraya gir. Heh, orada kimse görmez seni. Dur çık. Çıkma dur. Çok kalabalık bir yerde indirirsem şerif görebilir. Hemen hemen. Anam birisi elimde bıçağı gördü galiba. Şunu bir indir ya, indir. Çok pis kaçıyorsun he. Egemen gördü galiba benim katil olduğumu. Gördüyse hemen onu da öldüreyim dermişim. Aa, ateş ediyor birisi. Bana mı ateş ediyorsun? O ikisinden birisi şerif. Aa, bana ateş ediyor.
Bekle diyor Egemen. Teşekkür ederim Egemen. Evet, Egemen bana yardımcı olacak galiba. Göktuğ isimli arkadaşımız hala küfür etmekle meşgul. Evet. 250 artı 250 kill. Kill'den 250 geldi. Şu küfür eden <laughs> arkadaşı kesmek istiyorum bıçağımla. Dur bakayım. Beni vur onu vurma demiş Egemen. Neden ki anlamadım. Ha, bana da küfür eder falan diye mi? Gel gel, kaçma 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 kaçma. Heh, indirdik. Bir tane daha indirdik. Egemen sırada sen varsın. Seni öldürmeyeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Aa, şerif kim? Ben şerifin kim olduğunu tam göremedim ha. Propanda sen değil demiş. Evet, şu kızı hemen şurada. Şuradayken bıçağımı sakla, bıçağını sakla. Evet, şu çocuğu hemen şurada hoppa indirdik. Tamam, bıçağımı sakladım gene. O kız bak, kızın birisi karşıya saklanmış. Benim olduğumu fark etti, kaçıyor şu an. Şu an kaçıyor. Nereye kaçacaksın? Kaçma kaçma, dur dur dur. Sana da sıra gelecek. Aşağı hopladı. Hemen şu bıçağımı bir çıkar, çabuk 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 çabuk. İşte bu be. Yaptım. Artı 250 üstte demiş Egemen. Kim üstte? Kim kaldı? Şerif kaldı galiba sadece. Bu 20 saniye benim için geri sayım galiba. Aha, orada çocuk. Gel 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 gel. Ay, kıyamam, kaçamadı da. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sen şaka yapıyorsun. Gerçekten mi? Sen gerçekten mi? Egemenmiş şerif. Hayır, katil Egemen. Ben şerifi vurdum. Egemen hero oldu. Oyunu da nasıl öğrenmeye başlıyorum yavaş yavaş. <gasps> Egemen'i ben... Egemen nasıl, niye beni vuruyorsun ya? Aşk olsun. Ben kazansaydım. Şaka yapıyorum ama hiç beklemiyordum arkadaşlar. Niye beklemiyordum? Çünkü Egemen bana zaten deminden beri yardım etti. Hani bekle falan dedi. Şimdi git, şimdi git, şimdi gitme falan dedi. Meğer o şerif şeymiş, hero olmuş. <coughs> Nazara geldik arkadaşlar, öksürüyorum. Evet, şu anda Ah evet, su içtim, tamamdır. Şimdi benim yazmış. Gerçek. Egemen misin? Egemen misin? Egemen katil misin? <laughs> Şaka yazmış. Sizin bu şakalarınız yok mu? Şimdi acaba kim? Çok da böyle ya işte bak bundan bahsediyordum. Çok da diplerinize girmeyeceğim diyordum. Öf, beni vurdu. Gittik ya. Hayır demiş Egemen. Bence de hayır. Niye böyle olmuş ki? Abla GG demiş. <laughs> Gerçekten de birazcık GG olmuş olabilirim ben, birazcık küçük GG. Küçük GG oldum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de o zaman birazcık şey yapalım. <laughs> Dışarı geldik, açık havaya geldik. Bunun keyfini çıkartalım birazcık. Hop. <laughs> Şu oyundaki şu dans figürleri çok komik gerçekten. Hele bu, baksanıza. <laughs> Evet, ben birazcık oyalanıyorum o zaman. Mecburen oyalanacağız çünkü biz öldük. Oyun başlar başlamaz indirdi yani. Ama mutlaka bak görürsünüz birisi hero olacak çünkü. Onu mutlaka birisi indirecek çünkü çok böyle herkesin ortasında vurdu yani. Aa, bu neymiş? Ücretsiz mi? Evet, petler için para biriktirmem gerekiyor. Bunu biliyorum. Çok erken öldük. O kadar kişi var. İlk beni öldürdün ya. Gıcık mısın? Kim bu katil ya? Gıcık oldum ben bu katile. Aa, burada da şeyler var. Paranızla böyle küçük aksesuarlar alabiliyorsunuz. Bıçaklar var elmasa. Ama tabii ki birisi bana bıçak gönderdi bu arada. Kırmızı bir tane bıçağım var ya benim, onu birisi göndermişti. Ecrin de joinlenmiş. Ecrin'e de buradan hoş geldin diyelim. Evet, artık lütfen ölebilir misiniz? Artık ölür müsünüz lütfen? Ben de oynamak istiyorum. Beklemekten sıkıldım. Ankara'nın bağlarını oynamaktan sıkıldım. Bekliyoruz, bekliyoruz. Oyun bitsin ve yeni oyun başlasın. Bekliyorum, bekliyorum. Ecrin hoş geldin. Ecrin, şu senin ağzındaki maske var ya. O maske benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O maske sanırım Şubat ayının ücretsiz bir ürünüymüş ve ben onu kaçırdım. Yani kaçırdım ve alamıyorum. O yüzden onu çok seviyorum. Çok çok tatlı bence. Hepinize yakışıyor. Egemen! Gene mi sen?
<laughs> GG yazmış. Egemen yine hero oldu. Egemen bu oyunda çok pro yalnız. Ya teşekkürler demiş. Gerçekten harika. Ben hiç denk gelmedim. Yani ben hiç böyle denk gelip de hani yanlış kişiyi vurup da silahını düşürünce şerifin silahını alıp hero olmak hiç bana denk gelmedi yani. Hero olmasam bile silahı bile daha alamadım. Hiç öyle bir oyun denk gelmedi. Wow, ben her zamanki işimi yaptım demiş Egemen. Çok böyle özgüvenli hareketler bunlar. Özgüven koktu buralar. Gamze joinlenmiş. Son iki el olsa olur mu lütfen demiş. Ne geliyor ne geliyor? Aa, gene masum. Gene masum pıtırcık olduk. Hep masum pıtırcık oluyorum bu oyunda. Şerif falan veya katil olunca daha zevkli oluyor bu oyun. Abla gel demiş. Geleyim de beni kıstıracağım, beni sen katilsin beni keseceksin değil mi? Ondan çağırıyorsun. Şaka yapıyorum. Nereye gidiyoruz? Geldim, buradayım. Evet. Evet. Nereye götürüyorsun beni? Aşağı mı iniyoruz? Ne var aşağıda? O sarı çocuğun elinde bıçak mı vardı? Demin. Şu sarı saçlı çocuğun elinde bıçak mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Dego'yu demiyorum. Bu arkadaş değil. Şuradaki. Şuradaki arkadaş. Sanki onun elinde bıçak gördüm demin. Bak yukarı çıktı şu an. Gel demiş, geliyorum. Nereye gidiyoruz? Wow, kameralar mameralar. Ha, yeşil perde var, çok iyi. Sesi duydunuz mu? Birisi vurdu birini. Bak o sarı çocuğun elinde ben sanki şey gördüm, bıçak gördüm ya. Silah mı, silah mıydı, bıçak mıydı? Sarı saçlı çocuk. Kayıt başlıyor demiş. Biraz bir gidelim arkadaşlar. Odada beklemeyelim de biraz bir gidelim. Biraz bir şey yapalım. Gözetleyelim uzaklardan. O sarı çocuğu ben bir şüphelendim. O sarı çocuktan şüphelendim ben. Bak şu an o sarı arkadaş yok. Yukarı mı çıktı acaba? Yanlış kişiyi vurdu demiş. O zaman silahı düşecek. Silahı bulalım. Alan var mı ki silahı? Şimdi çete yazamıyorum bu oyunu oynarken çok. Çünkü tam çete bir şey yazayım derken öldüğüm çok oldu, vurulduğum. O yüzden biraz altın toplayabiliriz aslında pet almak için.
Şimdi silahı kim aldı? Şu an katilden bir hareket bekliyor bence Şerif. Katilden bir hareket gelirse hemen şey yapacak bence, vuracak. Kalabalık diye vuramıyor yazdım. Biraz önceki... Bak o yukarıda üst katta çocuk, gördünüz mü? İki kişi yan yana duruyor. Ne yapıyorsun demiş Ecrin. Bana mı söyledi <laughs> acaba? Egemen'e söyledi galiba, Allah çekiyor şu an. <gasps> O değilmiş. Mor saçlı çocuk. Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Mor saçlı çocuk. Şerif onu vurabildi mi, vuramadı mı? Şerif onu vursa zaten oyun biterdi. Şerif yanlış kişiye vurdu. Gene silah düştü. Silah düştü, silah bulacağız. Vay be. O zaman arkadaşlar hemen şimdi bakıyoruz. Kim hero olmuş? Evet, bakıyorum. Benim gördüğüm sarı saçlı çocuk Şerif'miş. Ama yanlış kişiyi vurdu. Wow. Bir el daha demiş. Tamam o zaman bir el daha oynayalım. Sizi mi kıracağım? Bir el daha oynayalım şimdi. Bu da son elimiz olsun. Bu elden sonra videonun sonuna geleceğim. Bu arada oyun önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz mutlaka. Ama az çok sizin hangi oyunları böyle çok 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 sevdiğinizi anlıyorum. Yani mesela Piggy'yi çok seviyorsunuz, Obi'leri çok seviyorsunuz, bu oyunu Murder'ı çok seviyorsunuz. Survivor'lı oyunları seviyorsunuz. Ya yine masum olduğum Tuana Kaya, pardon Tuana Akkaya isimli arkadaşımız seni çok seviyorum demiş. Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Şimdi biz başka bir yerdeyiz. Aha biri geliyor. Çok yaklaşma bana. Katil olabilirsin neticede. Çok yaklaşma. Sosyal mesafeyi koruyalım. Çok yaklaşma. Şimdi nereye? Şimdi nereye? Bu arada bu videoda kulaklıkla dinleyenlere selam göndermedim. <gasps> Vuruldu. Kulaklıkla dinleyenlere selam olsun. Göndermiş oldum ama biri vuruldu, biri vuruldu, biri vuruldu. Kim vuruldu? Şimdi bir dakika. Var ya, içimden bir ses diyor ki, içimden bir ses, bizimkilerden birisi diyor. <gasps> Egemen'i kesti. Kim kesti? Dego? Dego mu? Dego katil. Aa, Dego katil. Doğru doğru tahmin ettim. Dego katil. Kaçın kaçın kaçın. Evet geliyor zaten. Herkese göstere göstere geliyor. Şimdi Dego'nun şeyin... Şerif'in silahı düştü. Bak beni vurmaya çalışıyor. Silah silah silah.
Silahı bulmam lazım. Egemen kıyamam, orada duruyor hala. Şerif'in silahını bulmamız lazım. Silah nerede? Bak Dego orada şu an. O silahı alıp Dego'yu vurursam muhteşem olabilir. Hero olurum. İlk defa hero olabilirim bu oyunda. Şu yeşil bir şey var. O mu silah arkadaşlar? Ay ilk defa da silahla denk geliyorum. Silah. Egemen kıyamam. Ayakta ölmüş. Al demiş Dego. Silahı mı alacağım? O yeşil şey silah mıydı? Dego oradan çekilir misin? Silah alıp seni vurmak istiyorum. Hero olmak istiyorum. Dego. Abla al demiş. Yani sen nereden bileyim beni öldürmeyeceğini? Nereden bileyim? Nereden bileyim beni öldürmeyeceğini? Ya tam silahı alırken beni öldürürse? Aa Dego çok yaklaşmayalım lütfen bana. Sen her an beni kesiktirebilirsin. Kesiktirebilirsin. Şu yeşil şey silah olabilir mi arkadaşlar? <gasps> Dego'yu vurmam lazım şimdi. Şimdi Dego'yu vurmam lazım. Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun ya. Beni vurdu. Ama böyle de olmaz ki. Gel diyorsun. Silahı al diyorsun. Ben eşek sıpası ya. Gerçekten öyle yazdım şu an size de. Abla özür demiş. Gerçekten bu videoda, bu bölümde güzel böyle komik iki tane olay yaşadık. Gerçek bir tanesi Egemen'in olmasına şaşırmıştım. Bir tanesi de buydu gerçekten. Silahın yerini gösterdi ve beni vurdu yazdım sizlere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda, vloglarda, oyunlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.